Para gelsin. İster inanın ister inanmayın. Bu Gürcistan'ın 20 tane yerine kilise kurarım ben ya. 20 yerine kilise kurarım ben ya. Bir dünya imanlı toplarım ben ya. <laughs> Böyle bir şey mi olur ya? Ama ne dedim? Diyorum ya işte böyle paralar geliyormuş ve bu insanlara parayı kesiyorlar. Mesela işte diyorlar ki artık para gönderemiyoruz. Bir bakıyoruz pat hizmet durdu. Ne oldu ya? Para bitti. Abi zaten hizmet, yani Tanrı'nın hizmeti olsa, Tanrı hizmetin yapıldığı yerde yani para için hizmeti durdurur mu ya? Durdurmaz. Birinin yüreğine koyar, o yüreğine koyduğu insan gönderir, o hizmet devam eder. Çünkü Tanrı'nın tapınağı yok. Tanrı'nın tapınağı yıkılmaz. Yıkılmaz yani. O yüzden de o hizmet devam eder. İşte siz de bireysel tapınak olarak, canlı tapınak olarak, eğer bunu geçen hafta da anlatmıştım. Eğer siz de böyle ne bileyim işte çok mağdur, perişan vaziyette, sürekli parasız, sürekli işsiz, sürekli bilmem neyseniz, imamlar olarak söylüyorum, hizmetçiler olarak söylemiyorum. İşte o yüzden sizin de tapınak düzgün değil ondan. Neden? Çünkü İsa'nın sözünü dinlemiyorsunuz. Öyle diyor ya İsa. Yani diyor sözümü dinleyen, yani beni seven sözüme uyar diyor. Ben de baba gelir orada yaşarız diyor ya. İsa fakirlik içinde, yoksulluk içinde olan bir yerde yaşamaz ki zaten. Zaten İsa varsa orada fakirlik, yoksulluk olmaması lazım. O yüzden de ne oluyor? Sende yok zaten İsa. O yüzden sen böyle bu kadar mağdursun, fakirsin, perişansın. Peki sebep kim? İsa mı? Hayır. Sebep sensin. Çünkü sen İsa'nın sözünü dinlemiyorsun. O yüzden İsa sana diyor bunu yap yapmıyorsun, şunu yap yapmıyorsun, onu et etmiyorsun, bunu et etmiyorsun. Sonra da diyorsun ki hani ben kiliseydim, hani ben tapınaktım, hani ben dua evi, canlı dua evi. Niye? Çünkü sen söz dinlemiyorsun. Söz dinlemeyince senin de dua evini İsa elinde bir tane kamçı pu, şa, şu, ha, hu dağıtıyor. Neden? Çünkü senin dua evinde hiç dua eviyle ilgili işler dönmüyor. Başka işler dönüyor. O yüzden. Anladın? Gördün mü? Bak iki tane dua evi var. Bir, oturaklı dua evi. İkincisi neydi? İkincisi ise bireysel, canlı, gezen bizler dua evi. Anladınız mı? Tanrı her iki dua evinde de var. Her iki dua evinde de. Bugün bir kilisede Tanrı varsa o kilisede belli olur zaten Tanrı'nın olup olmadığı. Hizmetinden belli olur. Hizmetinden. Dikkat edin. Hizmetinden belli olur. Ama eğer bir kilisede Tanrı yoksa onun hizmeti Hani bir tane söz var. Bizim Türkiye'de bu söz çok kullanılıyor. Para bitti, aşk bitti. Ha, para bitti, hizmet bitti. Beni aradı bundan 2 yıl önce birisi. Dedi ki Baran abi merhaba. Dedim merhaba. Biz dedi falanca yerden arıyoruz. Ben söylemiyorum yerleri biliyorsunuz. İnsan ismi de vermiyorum. O dedi ki abi biz sizden yardım istiyoruz. Buyurun ne yardım dedim. İşte biz dedi ondan sonra hizmet ediyorduk. Sonra biz hizmet ederken işte hizmet paramızı kestiler. Bizim aylık kiramız var. Bir 9'la ilgili bir şey. 900 bin olabilir. 99 ya biraz Türkiye'de para birimleri değişmişler. O yüzden ben de uzun zamandır Türkiye'de yokum. Yani o para şeylerini çözemedim hala. İşte bir 9'la ilgili bir para kira şeyi varmış. Sordum kilisede kaç kişi var? Bana söylemişti ki o zaman kilisede 37 kişi var demişti. Çok iyi hatırlıyorum. Dedim ki 37 tane insan eğer ki gerçekten her birisi imanlıysa ve her birisi Tanrı'nın tapınağı sayılır. O zaman da bu sözü söylemiştim ona. Ve siz de bir pastör olarak Tanrı'nın tapınağı sayılırsınız. Tanrı'nın tapınağısınız ve Tanrı adamısınız. Siz orada olduğunuz için o kilise var. Dedim Tanrı sizi bu kirayı ödeyebilmeniz için ve bu hizmetleri yapabilmeniz için mutlaka size mucize yaratacaktır. Bunu ama siz ilk adımı siz atmalısınız. Şimdi siz hiç adım atmayın. Zaten birileri para veriyormuş. O birileri para veriyor diye siz orada hizmet yapıyorsunuz. Ondan sonra birileri parayı kesti. Para bitti, hizmet bitti. Ne oldu? İşte böyle oldu, şöyle oldu. Olur mu öyle şey? Sonra ben kendimi tanıklık yaptım ona. Kendimi anlattım. Böyle yaptı. Abi siz nasıl hizmet yapıyorsunuz ki dedi bu şekilde ya. Yapıyoruz dedim işte. O zaman için işte 8, 9, 10 yıl yapıyorum. Dedim, 10 yıldır hizmet yapıyoruz yani 10 yıla yakındır. Ve böyle yapıyoruz yani. Yani bizim hizmetimizin her ay para veren, öyle gelen bir hizmetimiz bizim öyle bir şey bize, bizim öyle bir şey bize olmadı ya. Şimdi oldu deyip de yani size